Tamam, tamam. Görüşürüz abi.
Cumhuriyet Halk Partisi Beykoz Belediye Başkan adayımız Alaattin Köseler'e derneğimize ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyor ve hoş geldin diyorum kendisine.
Tamam, görüşürüz başkanım. Toplantı başladı.
Bu arada aramızda değerli meclis üyelerimiz var. Gülsüm Hanım, derneğimizin yönetim kurulu üyesi aynı zamanda. Üç dönemdir birlikte çalıştığımız bir hanımefendi. Ee, Melih kardeşimiz var. Ee, hoş geldin diyorum kendisine de. Ercan Bey var. Yine Mesudiyeli olarak kendileriyle gurur duyuyoruz.
Soy isimlerini de söyle.
Ee, Ercan Kaya. Ee, Melih Karakaya. Ee, Zeki Aksoy göremedim şu anda.
Zeki Aksoy var.
Buradaydı. Heh, Zeki Aksoy kardeşimiz. Ben onlara da hoş geldiniz diyorum. Feyzi Başkanıma da hoş geldin diyorum. Ve değerli basınımıza da hoş geldin diyorum. Muhtarlarımız aramızda yine. Muhtar adaylarımız aramızda. Artık e, hepimiz buradayız. Mesudiyeliyiz sonuçta, öyle söyleyeyim. Alaattin Başkanımız da Mesudiyeli. <laughs> Yani Beykoz hakkısı var. Önce Beykozlu, bizim de adımız öyle diyor. Beykozlu ama Mesudiyeli. Biz de önce Beykozluyuz, sonra Mesudiyeliyiz, öyle söyleyeyim. Şimdi e, değerli başkanım, e, burası Beykozlu Mesudiyeliler Derneği. Bizim derneğimizin e, şöyle söyleyeyim, aslında yönetim kurulunun oluşması bile e, Beykoz'da yirmi tane bizim derneğimiz var. Mesudiyeli derneğimiz var. O derneklerin başkanlarıyla ve seçilmiş dört tane meclis üyemiz ve muhtarlarımızla beraber yönetim kurulunun şeması bu. kırk kişiden oluşuyoruz. Zaten sizin de bildiğiniz gibi Beykoz'da Mesudiyeli deyince e, aşağı yukarı kırk bin nüfusumuz var burada. kırk, e, Orduluk deyince elli bin, Mesudiyelik deyince kırk bin nüfusumuz var. Var, aşağı yukarı var. yirmi bin üzerinde bir seçmen sayımız var. Sefai Bey öyle galiba değil mi tam olarak? Öyle. Bu noktada ben e, sizlere de sözün başında bir teşekkür etmek istiyorum. Sonuçta meclis üyesi listesinde aşağı yukarı beş tane Mesudiyeli'ye yer vermişsiniz. Bu konuda gerçekten ben büyük teşekkür ediyorum sizlere başkanım. Ben sözü başkanım size vereyim. Sonrasında illaki söz alacağız, tekrar konuşacağız. Ben buyurun diyeyim isterseniz başkanım size. Siz sözlerinize başlayabilirsiniz.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Burada bu akşam beni davet ettiniz. Sizlerle buluşma imkanı sağladınız. Var olun. İyi ki varsınız diyorum. Biraz evvel aşağıda Beykozlu Fenerbahçeliler Derneği'nden, dernek oluşmadı da topluluğundan geliyorum. Onlar da çok güzel bir toplantı gerçekleştirdik. Yani Mesudiye toplumu, Ordu Mesudiye toplumu hakikaten Beykoz'la birbirine kenetlenmiş, birbirine yardım eden ve sosyal yönü çok güçlü bireylerden oluşan bir topluluk.
Bunun önderleri toplumda her dönem seçimlerde ön sıralarda yer alıyor. Yani hakikaten bahsettiği gibi başkanım, bu dönemde listelerimizde çok değerli arkadaşlarımız var.
Arkadaşlar biraz başkanım yüksek sesle konuşabilir misiniz?
Çok değerli arkadaşlarımız var aramızda, listelerimizde. Bu arkadaşlarımıza sahip çıkma zamanı geldi. Bu, bu sahip çıkma otuz bir Mart'ta neticelenecek, sonuçlanacak. Tabii yerel seçimlerde yani yöresel gelinen noktanın dışında da Beykozluluk bilincini yükselterek, yükselterek oyumuzu arttırmamız lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyunun dışında bir çatı partisi olarak kabul etmemiz lazım Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Cumhuriyet Halk Partisi'nden olabildiğince farklı görüşte insanların geldiği ve siyasi mücadeleye dahil olduğu bir çatı parti. Ben çok değerli kardeşlerimin e, bu seçimlerde sizlerden destek alarak, destek alarak mecliste temsil edileceğine inancım tam bir Beykozlu olarak. Onların sıraları, yerleri, konumları önemlidir ama bir yerde de çok önemli değil. Önemli olan te- teslimi, e, temsiliyet. Bu teslimiyeti, temsiliyeti düzeltiyorum. En iyi şekilde, topluma yararlı bir şekilde, topluma, toplumsal hizmette başarıyla sizlerin adına temsil edileceğine inanıyorum. E, tabii ben de bir Beykozlu olarak, bizim ailemizde de Mesudiyeli gelin var. Yani ne kadar kabul edersiniz bilmiyorum ama <laughs> e, yani e, o yönde de birlikte beraberlik içinde hizmet üretmek için mücadelede ben de varım. Beykozlu olarak varım. Beykoz, Beykozlular tarafından, Beykozlu Başkan tarafından yönetilsin. Beykozlu kadrolarla, meclis üyesi kadrolarımızla yönetilsin iddiasındayız. İthal ve kayyum başkan istemiyoruz Beykoz'da. Bunu şiar edindik, bunu sahada söylüyoruz. Tek kişiye biat eden değil, topluma, tüm Beykoz'a hizmet eden bir belediyecilik anlayışını, halkçı belediyecilik anlayışını yerelde ortaya koymak en büyük hedefimiz. Bu anlayışla meclis grubunu oluştururken de sizlerden mahallenin sevilen bireyleri, daha genç jenerasyonla e, özellikle e, görev verildi. Bir sıkıntınızda nasıl muhtarı, muhtarlarımızı, değerli muhtarlarımızı seçiyorsanız, nasıl kendinize yakın görüyorsanız, bu meclis üyesi arkadaşlarımızı da kendinize yakın görerek onların mecliste sizleri temsil etme noktasında oylarınıza talibiz. Cumhuriyet Halk Partisi Beykoz Belediye Başkanı adayı olarak burada Beykozluk bilincini yükselterek Tüm siyasi görüşteki, farklı siyasi görüşteki insanları kucaklayarak bir seçim yürütmemiz lazım. Yani biraz evvel belki bahsettiğim gibi bizim oyumuz yeterli değil ama komşuluk ilişkileriyle gidişatın çok kötü noktaya gelmesi, e, sizlerin aracılığıyla komşularınızı ikna etmeniz bize güç katacaktır. Karşı taraftan alınan bir oy, iki oy anlamındadır. Bu yerel seçimlerde, yerel seçimlerde takım tutar gibi değil, Beykozluluk, Beykoz'a hizmet anlayışını öne çıkartan bir anlayışla yaklaşmamızın vakti geldi. Beykoz'da yaptıkları planlar Beykoz'un nüfusunu sürekli azalttı. iki yüz, iki yüz kırk beş bine düştü. Yıllardan beri Beykoz'da her seçim zamanı plan yapıyoruz. Planı askıya aldık. Planı askıdan indirdik. Hadi hayırlı olsun diyen, bu planlarla Beykoz'un sorunlarını çözdüğüm iddiasında bulunan anlayışı, A K P anlayışını, Beykoz'da bu yalan senaryosunu, yalan senaryosunu devre dışı bırakan bir anlayışla, anlayışla, anlayışla Beykoz ilçesinde iktidardan indirmenin vakti geldi. Çünkü bu planları kendilerine, kendilerine villa kent olarak planladılar. Beykoz'da yaşayan insanlarımızın gelir seviyesi çok düştü. Emekli kenti haline geldi. Üretim noktalarımız bu planlarda yok. Fabrikalarımız kapandı. yirmi yirmi beş senedir Beykoz'u yöneten anlayış bu planlara üretim noktalarını koymadı. Sanayi sitesi lejantı yok. Arka tarafta hazine arazilerinde bir takım iş yerleri yapılabilirdi. Bizim dünyaya açılan ustalarımız var. Camda, tezinatta, sayacılıkta, deride ve diğer iş kollarında, sanayide, araçta, teknolojide bu tür imalatları yapacak genç insanların iş imkanlarını temin edeceği alanlar yaratılmadı bu planlarda. Hep örnek veriyorum. Ya burada planlarda şu kurabiye kadar lejantta küçük sanayi sitesi lejantı olsa Ümraniye'deki gibi insanlarımız orada iş imkanları elde edebilirlerdi. Fakat niyetleri bu değil. Beykoz'u boşaltma planları bu. Bunun artık son dedik. Çünkü yaşam artık sıkıştırıyor. Bazı yaşanmış insanlarımız var aramızda. Bunlar şöyle diyebilir. Ya bu saate kadar oturdum oturdum yerde, bu saatten sonra bir şey olmaz diyebilirsiniz. Fakat kazın ayağı öyle değil.
Kentsel dönüşüm Tokatköy'de rantsal dönüşüme dönüştü. Tokatköy'de ve Beyoğlu'nda yapılan kentsel dönüşüm planlarıyla planlarıyla orada yaşayan insanların itirazları sonucunda süreç içinde imalatları erteleyen, idari kararlarıyla durmasını sağlayan anlayışı önünü kesmek için Kentsel Dönüşüm Rezerv Yapı Alanı adı altında dokuz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde, tarihinde e, yedi bin dört yüz yetmiş bir nolu resmi gazetede açıklanan kanunla ve ülkede bin üç yüz ellinin üzerinde Şehircilik Bakanlığı'nın belirlediği alanda, Beykoz'da da üç dört noktada rezerv yapı alanı adı altında alanlar belirleniyor. Bu alanları belirleyen Şehircilik Bakanlığı, Bakanlığı doksan günde belirlenen sınırları belli olan alanları doksan günde e, paketliyor diyeyim halk arasında. Yani ne yapıyor? Bu alanlarda oturan insanların tespitlerini yapıyor. Bilirkişi tespitleri e, ve projelerini kendileri yapıyor. Müteahhiti kendileri belirliyor. Müteahhitlere veya özel inşaat firmalarına ortak olma şartını kendi koyuyor. Şirket kurma yetkisi alıyor. Ve o arazi üzerindeki arazi parçasının metrekaresi üzerinden işlem yapıyor ve o arazinin yüzde otuz beşini alıyor, arsa olarak, metrekare olarak, arsa olarak alıyor ve onun üzerinden bir değerlendirme uzmanları da kendi belirliyor. Değerlendirme uzmanları bir rakamlar belirliyor. Binasıyla ve arazisiyle ilgili rakamsal değeri belirledikten sonra, sonra yeni yapacağı projede, örnek olsun diye söylüyorum, belirlediği rakam bir milyonsa, size vereceği daire yedi milyonsa, aradaki makastaki altı milyonun ödemesini sizden istiyor. Hem arazinizi alıyor hem de ikinci kere para istiyor. Bunu taksitlendiriyor. Ama gelir seviyemiz Beykoz'da düştüğü için bu taksitlendirmeleri zaman içinde ödeyemeyecek olan vatandaşlarımız olacak. Ve bunların bu bölgeden kendi haklarını satarak, satarak ayrılmaları sonucunu Tokatköy'de zaten yaşıyoruz. Orada hemşerisi olan, dostu olan insanlara sorabilirsiniz. Ve bölgeden çekip gidiyorlar. Nereye gidiyorlar? Çekmeköy'e gidiyorlar, Ümraniye'ye gidiyorlar, oraya gidiyorlar, belki köye gidiyorlar. Bilemiyorum yani. O yüzden gelen tehlike yedi bin dört yüz yetmiş bir, altını tekrar çiziyorum. İnternetten Google'a girdiğiniz zaman bunu resmi gazetede okuyabilirsiniz, görebilirsiniz.
Yani Beykoz'da bilinçli bir göçe zorlama politikası izleniyor. Aşağıdaki konuşmamda da söyledim. Burada e, toplumu oluşturan küçük bireylerimizin okul çağına kadar inmiş durumda kötü alışkanlıklar edinmesi için için bir takım projeler de uygulandı. Bazı insanlarımız, bazı aile bireylerimiz e, kötü alışkanlıklara bulaşmış çocuklarını kurtarmak için bu ilçeden göç etmek zorunda kaldılar. Bu tür insanlar var aramızda. Bu bir projenin belki bir kolu. Bunu arkadaşlarımız beni uyardı. Bu bile Beykoz'u boşaltma projesinin bir şeyi olabilir, çalışması olabilir dediler bana. Ben onların fikrini sizlere paylaşıyorum. Buradan şunu söylemek istiyorum. Beykoz'un nüfusunu villa kent noktasına indirip Beykoz'un o villayı alamayacak noktada olduklarını, gelir seviyesinin düştüğünü bildikleri için dolaylı göçe, direkt değil ama dolaylı göçe zorlanıyoruz. Biz Ekrem Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanımız bir bölü yirmi beş bin ölçekli İstanbul ölçeğini, bütün İstanbul'u kapsayan bir e, ölçekli bir plan hazırlığı içinde. Burada Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın yapacağı bir bölü beş binlik planlar, ilke planları, bu bahsettiğim sanayi sitesinin de içinde olacağı yeniden bir plan yapma anlayışıyla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda Ekrem Başkan'a oy istiyorum. Yerelde de uygulama planlarını yapacak ilçe belediye başkanı olarak da seçildiğim takdirde halkın teveccühüyle uygulama planlarını yapan ve bir bölü beş binliklerde büyükşehir bürokratlarına bu insanların yaşadıklarını bizzat yaşayan, çocukluğundan beri yaşayan bir insan olarak o planlara bu çocukların geleceği için o iş yerlerine, hazine arazilerine koydurmak için mücadele edecek bir kardeşiniz olarak yerel yönetimlerde sizlerden oy talep ediyorum. Ben çocukluğumda, gençliğimde Paşabahçe'de, üç kuşak Paşabahçeli'yim bilen biliyor. Ben o fabrikalarda alın teriyle e, yaşam mücadelesi verip ve e, bir takım birikimlerini bu bahsettiğim yapı stoğuna aktaran kardeşlerimin esnafla ilişkilerini bilen ve gözlemleyen birisi olarak söylüyorum. Yani bugün emeklimiz sadaka verir gibi yedi bin beş yüzden on bin liraya çıkardık, ne mutlu falan naralar atan zihniyeti e, sandıkta gömme vakti otuz bir Mart. Kesinlikle artık emeklinin torunundan ve çocuğundan köşe bucak kaçan bir anlayışı, anlayışı sandıkta gömmek lazım ki, neden lazım? Yerel seçimden sonra genel seçim sesleri yükselsin, ayak sesleri gelsin diye gerekli. Bu tek adam rejiminin getirdiği nokta Emeklinin torunundan çocuğundan kaçan aile arasındaki ahlaki ve babayla çocuk arasında, işsiz çocuk arasında, yetersiz gelir seviyesi olan baba arasındaki ilişkiyi sağlamlaştırmak için, insanca yaşam şartlarını elde etmemiz için mutlaka bu tek adam rejiminin değişmesi lazım. Ben eski Türkiye'yi özlüyorum. Eski Türkiye'de iki bin iki veya iki bin üç iki bin dört o tarihlerde emekli maaşı asgari ücretin iki iki buçuk katıydı. Emekli maaşıyla eski Türkiye'de bazı insanlar ev tarihlerine göre belli dönemlerde de araç alabiliyorlardı. Şimdi emekli ay sonunu getiremiyor. Ve sanki bunu matah bir rakam veriyormuş gibi açıklıyorlar. iki bin dokuz yılında hazine darphane, düzeltiyorum, darphane iki yüz Türk lirası çıkardı. yüz otuz iki dolar alıyordu. Şimdi altı dolar alıyor. Bu zihniyet devam ederse bir dolar falan alır. Veya tekrar bol sıfırlı, o zaman diyordu matah verin yetkiyi, görün etkiyi. Hakikaten etkiyi gördü Türkiye.
Çok iyi gördük.
Türkiye etkiyi gördü. Tuvalete giderken bir milyon veriyorsunuz falan diyordu. Yani yanlış rakamlar söyleyebilirim. Şimdi de aynı şekilde tuvalete giderken belki yüz, yüz binler vereceksiniz yani. Böyle giderse böyle olacak yani. O yüzden biz kendi önümüzü, bahçemizi temizleyelim, ilçemizi toparlayalım. Bu anlamda hakikaten verilecek oy çok değerli, kıymetli. Ama karşı siyasi görüşten insanları da ikna etmek bir derece daha önemli. Çünkü karşıdan alacağınız bir oy, iki oy anlamındadır. Bu anlamda e, ikna edici, davet edici olmak lazım. E, onlar Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerlerine saygılı bir partide buluşmaya, oy vermeye, halkçı bir anlayışla yönetime destek olmalarını söylediğiniz takdirde, eğer biraz vicdanları varsa, bu ülkede Katarlı'nın, İranlı'nın, Suriyeli'nin, Afganlı'nın cirit attığı, cirit attığı ve ekonomik olarak da az ödeme aldıkları bir ortamda, burada sermaye aktarımının da dolaylı olarak onlara aktığı bir ortamda, ortamdan çıkmamız için, çıkmamız için mutlaka destek istememiz lazım. Türkiye'nin hastanelerinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ikinci sınıf olma noktasına doğru ilerliyor. Yani Suriyeli birinci sınıf vatandaş, Türkler ikinci sınıf vatandaş haline geldi.
Burada, burada şunu da söylemek istiyorum. Hastaneler hastayı müşteri olarak kabul ediyor. Dünyanın terk ettiği sistemler bizde ala vala ile falan anlatılıyor bazı televizyonlarda. Ben buradan, buradan karşı siyasi görüşteki kardeşlerime sesleniyorum. Lütfen farklı televizyonlarda izleyin. Hangi televizyonu izliyorsanız farklı televizyonlarda izlemeye gayret edin. Türkiye'nin geldiği noktayı ancak bu şekilde kavrayabilirsiniz. Türk toplumunu ezberci, ezberci toplum haline getirdiler. Gençlerimiz okuduğu Türkçeyi bile tam olarak anlayamayan bir gençlik haline getirdiler. Hani O E C D ülkeler arasında kendi dilinde okuduğunu anlayamayan e, gençlerimiz var. Yani o alt sıralarda sonda üç, üç veya dördüncü sıradayız biz yani. Bu çok tehlikeli. Yani bizim birlik beraberliğimizi, demografik yapımızı, yani toplumsal birlikteliğimizi bozan bir anlayış var. Ülkede kaç milyon seçimlerde ben şuna inanıyorum insan olarak. Kesinlikle seçimlerde ithal seçmen oylarıyla kazanılmış seçimler var. Bunu irdeleyemedik kendi parti içimizdeki bazı olaylardan dolayı. Burayı es geçiyorum. Ve bunu sorgulayamayan bir toplum oldu. Gençlere tavsiye, her şeyi sorgulayan, araştıran bir birey olmaları. Annesinin eskiden şöyleydi, annesi babasıyla ne derse onu yapan bir gençlik vardı. Şimdi gençlik biraz daha şey hareketli, dünyaya açılmış, elindeki cep telefonuyla dünyayı okuyabilen gençler var. Benim ailemde de tabii bir gencim var. Ben oradan biliyorum. O yüzden gençlere tavsiyem zamanı yakalamaları ama yaşama tutunmalar için de onlara iş imkanları sağlamak lazım. Bu büyük problem. Burada tabii belediyenin yapacağı bazı şeyler var ama bu genel politika, ülke politikası, bu tek adam rejiminden kurtulmanın çarelerini aramak lazım. Ben lafı fazla uzatmak istemiyorum. Biraz uzun konuştum. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama sorularınız varsa da cevaplamaya gayret ederim. Şimdi Sayın Dernek Başkanım tabii hafızasını pek zorlamadan söyledi.
Doğru dedi.
Ağzından da çıktı. Şimdi laf onun değil ama laf bize geldi. Biz de doksan dokuz iki bin dört yıllarında Beykoz'da belediye başkanlığı yaptığımız süreçte yöresel dağılımı dikkat alarak o zaman üç başkan yardımcılığı vardı. Ee, bir arkadaşımızı şimdi rahmetli oldu, Ahmet Şen'i, Ahmet Şen'i Allah rahmet eylesin, iyi bir abimizdi. Demokratik Sol Parti'nin eski değerlerinden biriydi. Onunla e, o makamı şereflendirdi. E, hemşerileriyle o makamda buluştu. Şimdi yedi tane başkan yardımcılığı var.
yedi tane başkan yardımcılığında Beykoz'da ben yöresel dağılımları bilen bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Mutlaka başkan Mesudiyeli bir başkan yardımcısı olacak.
Evet başkanım. Olacak.